Sevgili canlar, gençlikten günümüze kadar hep söylediğimiz, hep dile getirdiğimiz çok önemli değerler var. Bu değerler Türkiye Cumhuriyeti'nde tüm insanların, kadim insanların hakça, eşitçe, özgürce her türlü eşit haklara sahip olabilmesi, sahip olması, inançlarını özgürce yaşaması. Bunu sürekli vurguluyoruz. Ama son dönemlerde bakıyoruz ki iktidar kendi iktidarını elinde kaybetmemek için her türlü devletin olanaklarını, devletin kurumlarını kullanmakta. Ve burada Diyanet İşleri de iktidar için, iktidarın çıkarları doğrultusunda her türlü yapılacak hizmetlerden kaçınmıyor. Ve bu hizmetlerde en fazla da yapmış olduğu Aleviler üzerindeki asimilasyon politikaları. Son dönemlerde cemaatlerle birlikte ortaklaşa işte gördüğümüz kadarıyla Tunceli'de büyük bir girişimlere başlamışlar. Ve Tunceli'de cemaatlerin yoğun şekilde bir yapılanmaları var. Burada kendi gençliklerini oluşturup, kendi yurtlarını oluşturup, sözde işte oraya giden çocukların eğitimleri için destek ve katkıda bulunuyoruz gibi bir imalarda bulunmaktalar. Halbuki bunun aslı astarı yok. Burada Tunceli kadim bir il, Alevilik felsefesi üzerine Aleviliğin temel doğuş kaynağı olan işte Munzur Baba, Düzgün Baba ve bunların Alevilik felsefesi üzerine çok büyük kültürel etkinlikler olan, inansal etkinlikler olan bir şahısların yaşamış olduğu bölgede böyle bir asimilasyon hamlelerine kalkışıyorlar. Ve bu da orada kabul görmeyecektir. Evet, kendi içimizde çıkabilir. Yani devletin Alevisi olanlar, Pir Sultan döneminde Hınzır Paşalar. Biz bunları böyle değerlendiriyoruz. Bunlar istediği şekilde iktidarın yanında kendi çıkarları doğrultusunda belki hani bugün bu şeyleri devletin Alevisi olarak bu hal ve hareketler içine girebilirler ama önümüzdeki dönem, önümüzdeki süreçte bizlerin vermiş olduğu mücadele karşısında bunlar yok olacaklardır. Ve bu şekilde de tarihte bir kara leke olarak kalacaklardır. Biz asırlar boyu vermiş olduğumuz inansal mücadelemizde hak ve özgürlükler kavramında, insan hakları kavramında ve bu mücadele karşısında da vermiş olduğumuz, ödemiş olduğumuz bedeller var. Bu bedeller işte geçmişte Kerbela'da olduğu gibi işte Dersim'de bir Dersim katliamının olduğu bir sancımız var. Hala daha orada failler hiçbir zaman yapmış oldukları bu katliamların bedellerini ödemediler. Sivas'ta yine öyle, Çorum'da yine öyle, Malatya'da, efendime söyleyeyim Maraş'ta yine öyle, Gazi'de, Gezi'de Roboski'de. Yani bunlar bu katliamların hiçbir failleri, bu iktidarlar tarafından beslenen failleri hiçbir zaman yapmış oldukları bu eylemlerin bedellerini ödemediler. Ve biz bu bedeller ödeninceye kadar bu mücadelenin peşinde olacağız. Bırakmayacağız. Çünkü insanlık ayıbıdır bu. Bu bir insanlık ayıbıdır ve bu iktidara gelen iktidar yöneticilerin de kendi ayıplarıdır. İşte burada tüm toplumlarla helalleşmek gerekiyor. Yani geçmişten yapılan bu zulümlerin karşısında bu insanların acılarının hafifletilmesi için bunlarla birlikte karşılıklı yasal yollarla oturup artık hükümet, siyasi partiler bir araya gelip burada bu toplumlarla helalleşmeye gerekiyor ve Türkiye Cumhuriyeti. Bu asimilasyon politikalarını tabii ki biz ülke genelinde tüm kurumlarımıza, federasyonlarımıza, Alevi örgütlerimize birlikte ortak hareket içinde bir mücadele oluşturacağız ve vereceğiz. Bunun her zaman söylüyoruz. Biz bir mücadeleden geri kalmayacağız. Aleviler bu ülkede temel taşıdır. Bu ülkenin direk taşıdır. Aydın, ilerici insanlarıdır. 72 millete bir nazarla bakarlar ve tüm insanlara da biz Yaradan'dan ötürü severiz.